Evet sayın izleyenlerimiz, herkese hayırlı günler diliyoruz. Bafra'mızdan sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Şu anda Tofaş Kavşağı'ndayız. Belirli zamanlarda Tofaş Kavşağı'na geldik ve geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz programımızda, yapmış olduğumuz röportajlarımızda, esnafımızda, vatandaşlarımızda Tofaş Kavşağı'nın açılmamasından dolayı muzdariplerdi. Biz de haberimizi yaparken şunu belirtmiştik. Normalde Karayolları 7. Bölge Müdürlüğü olsun, ekipleri olsun, buranın normal zamanda açılması, 100 gün açılma sözü vermişti. Normal zamanından önce de bitirmesine rağmen YEDAŞ'ın, YEBAŞ'ın gecikmesinden dolayı burası açılmamıştı. Fakat geçtiğimiz günlerde yaptığımız haber üzerine yayınımız etkisini gösterdi ve yayınımızdan 2-3 gün sonra şu kenarlarda bulunan, evet kameraman arkadaşımız da gösteriyor, kenarlarda bulunan burada ve yukarı taraflardaki direkler alındı, YEDAŞ yetkilileri tarafından alındı, söküldü ve bunlar deplase olmak üzere kaldırıldı. Az sonra zaten nereden deplase, nereye konulacağı şeklinde az ileride bunların vatandaşlarımızla sorularımızı sorduk. Artık bundan sonra direk olayı olmayacak. Az ileriden yer altından kabloları geçirip şu ilerideki direkten bağlantıyı kuracaklar. Yani şu var, Karayolları 7. Bölge Müdürlüğü'nün vermiş olduğu söz üzerine normalde buranın yol çalışması 100 günden önce bitti. Fakat YEDAŞ'ın çalışması gecikmesinden dolayı da biraz gecikmeler yaşandı. YEDAŞ da şu anda Ağustos ayının 10'u 15'ine kadar buradaki deplase çalışmalar biteceğini sözünü verdi ve Karayolları Bölge Müdürlüğü de yetkilileri de YEDAŞ işini bitirdikten bir hafta sonra da Karayolları bu Tofaş kavşağını açacağı sözünü, müjdesini verdi. Biz de Barış Medya Grubu olarak sizlere bu müjdeyi de vermek istiyoruz ve konunun takipçisi olacağımızı belirtmek istiyoruz. Bu konuda duyarlı olan herkese, Karayolu Bölge Müdürlüğü'ne, YEDAŞ Bölge Müdürlüğü'ne ve bu konuda devamlı şekilde bizleri rahatsız ediyor demiyorum. Sizlerin her zaman yanında varız. Bafra ve bölge halkının yanında varız. Bafra Barış Medya Grubu olarak her tür sıkıntınızda, her tür çilenizde yanınızda olacağız. Bizleri rahatlıkla arayabilirsiniz. Derdinizi anlatabilirsiniz. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Esnafımıza da bol kazançlar diliyorum. Deprese çalışmasının geç olmasından dolayı esnaflarımız gerçekten mağdur duruma geldi.
Çünkü Sinop'tan Samsun'a, Samsun'dan Sinop'a giden vatandaşlarımız burada alışveriş yapıyorlardı. Özellikle düğün zamanlarında mobilya sektörü var, her tür sektör var, alışveriş yapıyorlardı. Fakat araçların burada durmamasından dolayı çok mağduriyet yaşadılar. Biz de onlara Allah kolaylık versin diyoruz. Evet, Tofaş Kavşağı çalışmaları devam ediyor dedik ve şu anda buradan da sanayiye giden yol. Tabi uzun zaman olduğu için sanayi esnafı da bu arada mağdur duruma düştü ama gene de ne yapalım? Gün doğmadan neler doğar? Bir bu zamana kadar beklendi, bir 10-15 gün daha beklenecek. Gördüğünüz gibi çalışmana bakın. Asfaltlar falan yapıldı. Bütün her şey yapıldı. Sadece açılışı bekliyor. Demin göstermiştik. Evet, kameraman arkadaşımız gösteriyor. Şu karşı ara. Evet. Kablolar şu karşı arada çekildi. Kenarlardan, yer altından, artık direkt olayı yok. Yer altından deplese yapılarak oradan arka yoldan Sinop Karayolu'na çıkartıldı. Ortada direğe bağlandı. Evet, kameraman arkadaşımız kapatmıyor. Çok güzel. Tabii her şey güzel yapılıyor. Her şey güzel oluyor. Ama ben buradan yetkililere bakın. Ben buradan artık buranın sorumlusu belediye midir, Karayolları Bölge Müdürlüğü müdür, hangisi ise sizden şunu istiyoruz. Bakın buradan normal vatandaşlarımız yürüyerek de geliyor, şey yapıyor. Burası açık. Yani bir çocuk ya da bir oyun oynamak için çocuklar falan buraya girerse alimallah, Allah göstermesin, çok büyük kazaya, faciaya sebep olabilir. Bunun için de yetkililerden burayın bir an önce kapatılması ya da üstünün kapatılmasını talep ediyoruz.